Tüm Türkiye, tüm Suriye'de, tüm Türkiye'de ölen insanlar. Başın sağ olsun Türkiye. Bugün beşinci gün altı Şubat iki bin yirmi üç tarihi itibariyle bazılarına göre kader, benim inancıma göre ise maalesef ihmal. Binlerce, yüz binlerce ki bazı kaynaklara göre iki yüz bin civarında insan, şu anda yaklaşık olarak on sekiz bin dokuz yüz kişi canlı olarak çıkartılmış. Fakat pardon canlı olarak e, çıkartma on sekiz bin dokuz yüz kişi deniyor. Fakat hesap kitap yapıldığı zaman şehir merkezleri ve şehir merkezlerinde kabaca yedi bin bina yıkılmış olarak tanımlanıyor. Köyler, kasabalar bu sayılara dahil değil. En iyi tahminlerle, keşke dilim kopsa da bu tahminleri yapmasam, ben yanılsam, yedi bin bina ve bu binalar beş kat, on kat, on beş kat, yirmi katlı binalar. Her binada yirmi bin kişi toprak altında olsa yüz kırk bin kişi, otuz kişi toprak altında olsa iki yüz iki yüz on bin kişi. Düşündüğümüz zaman bugün beşinci günü o bölgede hizmet veren başta askerimiz, Mehmetçiğimiz, başta kamu görevlileri, başta gönüllü olarak çalışan, artı yurt dışından kurtarma ekipleri, hepinizden Allah razı olsun. Ee, bazı laflar çok şey söylemek isteniyor. Bağırmak istiyorum. Haluk Levent'in dediği gibi kepçe olmak istiyorum. Haluk Levent'in dediği gibi bir bardak su olmak, bir bardak çay olmak istiyorum. Ha bitsem de oradaki muhtaç durumdaki birine, depremden çıkartılan bir birine iki damla su olmak istiyorum. Beş gündür ben Gazi Dağ olarak artık kurumum elimden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. İstanbul'dan uzaktan yapabileceğimiz ne varsa yapmaya çalışıyoruz. Ama dönüp baktığımızda bize göre hiçbir şey yapmıyoruz.
Çok şey yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar imkanlarımızla beraber umarım o ürkütücü rakamlar gerçek olmaz ve Türkiye'm, halkım, insanım, acı unutulmaz. doksan dokuz depremini yakın zamanda yaşı otuzlu kırklı yaşlarda olan arkadaşlar, doksan dokuz depremi hiçbir zaman unutulmadı. Allah ölenlere rahmet eylesin. Yaralılar bir an önce sağlıklarına kavuşsun. Yaralı sahipleri veya ölü sahiplerine Allah sabırlar versin. Arkadaşlar, biz elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz. Çok şeyler yapmak istiyoruz. Aslında çok yoruluyoruz ama yaptığımız hiçbir şey yok benim gözümde. Oradaki insanlar eksi altı derecede, eksi yedi derecede dışarıda. Bazıları altı gündür, yedi gündür en son altı Şubat gecesi giydiği kıyafeti üzerinden çıkartmamış olan insanlarımız var. Bazıları saçma sapan politikalar yapıyor. Bazıları ahmakça konuşuyor. Ahmağın biri çıkıyor, Cumhur İttifakı burada, Millet İttifakı nerede diyor. Başka bir ahmak çıkıyor, başka başka şeyler söylüyor. Bu ahmakların hepsinin Yüce Mevlam belasını versin. Başka bir şey demiyorum. Sonuçta okudukça, araştırdıkça, izledikçe aslında bu felaketin geleceğini, geldiğini görüyoruz. Gördükçe de daha çok sinirleniyoruz. O yüzden de açıkçası ne yayın yapmak istedim, ne sorun almak istedim. Bununla beraber şunu ifade ediyorum arkadaşlar. Herkes elinden geldiğince yardımcı olmaya çalışsın. Biraz evvel yine Malatya Milletvekilini izledim. Kıyafet, eski kıyafetlerinizi göndermeyiniz diyor. Aslında orada yanlış yapıyorlar. İnsanların cebinde gönderecekleri elli lira, yüz lira para yok. Ve insanların üç tane hırkası varsa giyebileceği, o üç hırkadan bir tanesini torbaya koyuyor. Niye? Ben bunları yaşıyorum, görüyorum. İnsanlar bir poşet, ha para gönderemedik, elli, yüz, üç yüz, beş yüz lira para gönderemedim ama var olan ayak-, ayakkabılarımdan birini gönderiyorum diyor. Ha yanlış mı? Doğru.
En azından temiz insanlar. Benim sizlerden ricam, hali vakti yerinde olan arkadaşlar, hangi kuruma yaparsanız yapın, o da çok kötü bir şey. Bizim çocukluğumuzda Kızılay denen bir kurum vardı. Ve Kızılay bizim gözümüzde çok büyüktü. Çok yüce, çok ulu bir makamda. Fakat partileşme sonucu maalesef A kişi çıkıyor diyor ki ben Kızılay'a yapmam. B kişi çıkıyor diyor ki ben AFAD'a yapmam. C kişi çıkıyor diyor ki ben Haluk Levent'in ahbabına yapacağım. Arkadaşlar biz ne zaman felaketlerde bu kadar bölündük? Sonuçta bir yardım. Yardımlar damla damla toplanır ve bir göl olur. Bir nehir olur. Bir okyanus olur. Okyanus olma ihtiyacı var. Her kim ki bu yardımlardan kendisine bir kuruş menfaat sağlıyor, her kim ki Allah belalarını versin. Bu yardımların tamamı eksiksiz, koşulsuz olarak orada yaşayan insanlara dönmesi lazım. Arkadaşlar, söyleyecek çok söz var. İstanbul'da olan arkadaşları hangi partiden olursa olsun ve tüm Türkiye'de olan arkadaşlar, İstanbul Yenikapı'da Büyükşehir Belediyesi'nin yardım toplama merkezi var. Bazıları eleştiriyor, bazıları eleştirmiyor. Arkadaşlar o yardımlar Afrika'ya gitmiyor kuyu olarak. O yardımlar on tane deprem bölgemize gidiyor. Biz ne zaman bu kadar bölündük ya? Akşamları ben sekizden sonra gidip gönüllü olarak orada kolileme işlemlerinde yardım etmeye çalışıyorum ve edeceğim de. Şunu ifade edeyim. Yaklaşık otuz kırka yakın arkadaş birinci günden itibaren, özür dilerim ama saçma sapan mesajlar, saçma sapan arayışlar yapıyor. Ya arkadaşlarım, sizin o iki bin üç yüz yirmi üç kişi alınacak kişi bir hafta, on beş gün, bir ay geriye ertelense ne olur ya?
Adamlar, insanlarımız, adamlarımız, kadınlarımız, çocuklarımız orada toprak altında, beton altında yatıyorlar. Sizin atamanız yirmi gün sonra olsa ne olur? altı ay sonra işe başlasanız ne olur? Yazıktır, günahtır. Yapmayın. Yayın açmayacaktım. Sadece şunu söylüyorum. Bakın. Atamalar ertelenir. Bitti. Ne zaman olur? Hiçbir şey belli olmaz. Çünkü önceliktir. Rusya, faşist Rusya bir yıldır Ukrayna'yı darmadağın ediyor. Bir yıldır yüz binlerce bomba atıyor, mermi atıyor. Emin olun, Ukrayna'nın kaybı bir yılda var olan kaybı bizim kaybımız kadar değildir. Ukrayna düşmanla uğraşıyor. Biz tabiatla uğraşıyoruz. Ukrayna bu kaybı bir yıl içerisinde yaptı. Ukrayna en azından düşmanını biliyor. Belki yüz yıl sonra, elli yıl sonra onlar da Rusların tepesine çöker, intikam alırlar. Bizim düşmanımız tabiat. Tabiata ne yapabiliriz? Ancak tabiata karşı korunuruz. üç aylık OHAL, olağanüstü hal bölgesi oldu. Yine ufak ufak şeyler söyleyeyim. Arkadaşlar, seçimlerden önce şahsi düşüncem hiçbir şey olmaz. Artı on dört Mayıs seçimleri Haziran'da yapılır. on sekiz Haziran'da yapılır. on dört Mayıs'ta seçim yapılacağını zannetmiyorum. Yani her şey bu felaketle beraber seçimlerden sonraki sürece girdi. Ben burada şunu diyorum, bakın. Aslında birkaç gündür yapayım mı yapmayayım mı şudur budur. Şu andan itibaren bizden ki deprem bölgesinde bizden kitap, yayın, online kurs isteyen arkadaşlar şu andan itibaren süreç ne zamana kadar gidecekse gitsin. Bizden isteyebilecekleri her tür isteklerde biz yanlarında olacağız. Şahsım olarak ve kurumum olarak deprem bölgesinde bu depremi, çünkü maalesef çok fazla istismar eden insanlarımız var. Bu depremi yaşayan insanlar olarak ihtiyaçları ne varsa biz imkanlarımız ölçüsünde her zaman onlara destek çıkacağız.
Çıkamıyorsak da askıda kitap, askıda kurs kampanyaları yapacağız. Sizlerden almış olduğumuz veya sizlere satmış olduğumuz kitap bedellerinin, kurs bedellerinin belli bir miktarını oraya biriktireceğiz. Oradan da o arkadaşlara kaynak olarak yaratacağız. Bizim kendi kaynaklarımız haricinde. Başka ne diyeyim? Diyecek hiçbir şey yok. Hocam benim atamam yapılmadı. Hocam çok geç kaldı. Bunlar bahane değil. Arkadaşlar televizyonlar göstermiyor. Maalesef. Çok büyük bir felaket yaşanıyor. Nüfusun on üç milyon beş yüz bininin etkilendiği bir bölge. on üç milyon beş yüz bin. Bazı illerimizde, bazı ilçelerimizde ayakta kalan bir bina, iki bina var. İnsanın çıldırışı geliyor, kafayı yiyişi geliyor. iki bin onlu yıllarda devlet hastanesine çürük raporu veriliyor ama on üç yıldır o hastane taşınmıyor. Ama biz milyar dolarlar verip her şehrimize şehir hastanesi yapıyoruz. Ama deprem raporlu olan hastaneyi on üç yıldır taşıyamıyoruz. Konuştuğun zaman çok şeyler var. Adam bir ay evvel Maraş'ta, Kahramanmaraş'ta seminerde açıklamış. Arkadaşlar Kahramanmaraş tehlikeli. Çok yakın zamanda çok büyük depremler olacak. Fakat dinleyen yok. Maalesef dinleyen yok. Uluslararası Hatay Havaalanı fayın üzerine yapılıyor. Ve uzmanlar çıkıp diyor ki biz diyor bunlara havaalanı oraya yapılırken söyledik. Belgelerle gösterdik. Bu havaalanı fayın üzerine yaparsanız fay kırılır. Fakat başka yer bulamıyorlar Hatay'da. Başka bir düzlük alan yok sanki. Gidip fayın ortasına yapılıyor. Yani ne diyeyim? Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün ancak Türkiye'nin en organize olmuş kitlesi Türk Silahlı Kuvvetleri'dir. Mehmetçik'tir. dört yüz altmış bin askerimiz vatanı korumak ve olağanüstü hallerde, afetlerde milletine, halkına destek olmak isterken Hala tam olarak organize olarak deprem bölgesine gidemiyor. Söyleyecek çok şey var. Açıkçası sıkıntı yaşamak istemiyorum. Şunu ifade ediyorum. Tekrar, toprak altından bir vatandaşımız dahi çıksa o dozerler böyle kepçelerle, dozerlerle o yıkıntıları alıyor ya. O videoları izlemekten bıktım. Dursun ya, üç gün dursun enkaz kaldırma. Sanki enkazı kaldırdığın zaman yarın mı inşaata başlayacaksın? Zaten o enkazı oradan kaldırdın, oraya tekrar bina yaptıysan bugün değil, belki elli yıl sonra değil ki beş yüz yıl önceki deprem, beş yüz yıl önceki dedelerimiz ki mutlaka yapmıştır, atalarımız depremden kaçınıp daha yüksek yerlere yapmışken biz onları unutup fay hattının, alüvyon topraklarının olduğu yerlere yapmışız. Eğer biz o noktalara bir daha yaparsak zaten onlar bir daha yıkılacak. O yüzden ülkemizde şu anda ne kadar bu bir vatandaş, kesinlikle uzman değilim. Ülkemizde şu anda toplam arama kurtarma grubu olarak kaç grup varsa bazıları sekiz yüz dokuz yüz grup diyor. Yıkılan kaç bin binamız varsa bugün beşinci günü, altıncı gün, yedinci gün dahi gidip oralarda incelemeler yapsınlar. Toprak altında onları bekleyen ve sabırla bekleyen ve beklemekten başka hiçbir şansı olmayan insanlar olabilir. Bugün çok pis bir tarih. Çünkü artık direncin, aklın, vücudun bitmek üzere olduğu tarih. Yüce Mevlam'a yalvarıyorum. Herkes, her şey alın teridir. Alın yazısıdır. Eyvallah. Fakat bilmiyorum, başka bir şey diyemiyorum. Yani bazı şeyler dememe engel oluyor inancım. İsyan etmek istemiyorum. Her şeyden bir ders çıkartalım. Arkadaşlar, başka da bir şey demiyorum. Lütfen mesaj yazmayın. Ne WhatsApp'tan, ne Telegram'dan, ne Instagram'dan, ne telefondan. Lütfen saçma sapan sorularda sormayın. Ya kardeşim zaten atanacaksan atanacaksındır. Şimdiye kadar yirmi yedi yaşındasın. Devletten maaş mı alıyordun? Hayır. altı ay daha alma. Alma arkadaşım.
Alma. Yapacak bir şey yok. Benim iş yerim bir haftadır kapalı. Bir hafta daha kapalı. İki hafta kapalı. Ondan önce de iki hafta sömestr vardı. Dört haftadır kapalıyım. Ne yapayım? İki hafta daha kapanayım. Dört hafta daha kapanayım. Yapacak bir şey yok. Her şey nasip arkadaşlar. O telefon eden arkadaşlara bazen kızdım, bazen yüzlerine kapattım. Psikolojik olarak arkadaşlar gerçekten iyi değilim. Yine özür diliyorum. Haklarını helal etsinler. Ama süreç şu anda E K P S ataması değil. Şu anda süreç Y K S ataması, Y K S değil, şu değil, bu değil. Bakanlar çıkıyor. E, Y K S konuları lise üç, lise dördün birinci yarısı olacak. Vay alkış. Ya bırak Allah aşkına ya. Söyleyecek çok şeyler duyuyorum, araştırıyorum ama çok da fazla başımı belaya almak istemiyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.